Şimdi e, bir ikinci soru gelen sorulardan biri bu kekemelikle ilgili. Hani aileler çok başvurur. Özellikle çocuk doktorlarına genelde ilk başta en çok takip eden, gelişimini takip eden e, ailelerin gittikleri, güvendikleri doktorların arasında çocuk doktorları o hani sıklığıyla ilgili gelişimsel olarak nasıl görüyorsunuz, neler yapıyorsunuz e, diye bir de sizden bir alalım hocam.
Şimdi kekemelik çocuk söylemek istediklerini akıcı bir şekilde ifade edemeyip hece ya da kelime tekrarı yapması ve e, konuşma akıcılığının bozulması olarak tanımlanabilir. Bunun çeşitli tipleri var. E, gelişimsel kekemelik, e, nörolojik temelli kekemelik ve psikolojik e, kekemelik. E, gelişimsel kekemelikler iki altı yaş grubu çocuklarda yüzde beş on oranında görülüyor. E, çoğunlukla bunlar geçici. Fakat olguların yüzde ikisi erişkin hayatlarında da kekemelik devam edebiliyor. Erkeklerde daha sık görülen bir durum. Bir de çocuk e, ifade edemediği zaman, kekelemeye başladığı zaman yüzünde bir takım e, mimikler, e, tikler e, oluşabiliyor. Strese girip e, bunu e, ifadesine yansıtabiliyor. E, kekemelik daha çok e, topluluk önündeyken ve çocuk heyecanlandığında artıyor. Tek başına olduğunda ve şarkı söylerken e, kekemeliği düzelebiliyor. E, bu şekilde biz e, bunu ayırt edebiliyoruz. Nörolojik temelli kekemelikte ise işte bir beyin e, travması ya da e, bir tümör, beyin ameliyatı gibi böyle bir nöro, beyin hasarı oluşturacak bir olaydan sonra konuşmanın etkilenmesi olarak e, şey yapıyoruz, e, algılıyoruz. Burada tabii yaş e, deminkinden farklı, yani olayı takip ederek e, gelişiyor ve e, bu anormal mimik hareketleriyle birlikte değil, e, konuşma topluluk önünde ya da yalnızken fark etmiyor e, ya da şarkı söylerken düzelmiyor. Sürekli bir kekemelik hali var. E, bu da nörolojik temelli kekemeliği e, şeyden ayırt etmemizi sağlar, e, gelişimsel kekemelikten. E, tabii kekemelik kendiliğinden düzelir diye beklememek gerekir. Eğer üç aydan uzun sürüyorsa, ailede kekemelik öyküsü varsa, yani kekemelik sorunu yaşayan kişiler varsa e, ve e, çocuk e, konuşamadığı zaman, kekelemeye başladığı zaman anormal mimik hareketleri yapıyorsa o zaman bir dil ve konuşma terapistine e, yönlendirmemiz gerekir. Çünkü bu dört beş yaşına gelince düzelir demek, problemi ertelemek çocuğa zarar verir. Ne kadar erken tedavisi başlanırsa o kadar iyi netice alınacak bir durumdur. Ben de size şeyi söyleyeyim. Şimdi çocukta bu tip mesela üç yaşında bir çocukta konuşurken kekeleme olduğunda anne babası nasıl davranmalı? Nasıl bir yöntem izlemeli? Yani ebeveynlere burada ne düşer?
Şimdi bu konuyla ilgili aslında böyle her çocuğun ve aileyi ayrı değerlendirerek yaklaşmaktan taraftarıyız. Çünkü her birinin ayrı dinamikleri var. Yani ailelerin yaklaşımı. Ama genel olarak konuşacak olursak böyle bir birinci problem aslında aileyi bilgilendirmek. Yani bu e, ailenin bu sorunla nasıl baş edeceği konusu en temelinde aslında kaygılarını giderecek, onların sorularını cevaplayacak böyle bir danışmanlık tarzında bir başlangıç yapıyoruz. Yani kekemelik nedir? Nasıl ortaya çıkar? Organik sebeplerin nörolojik değerlendirmesi, gelişimsel değerlendirmesine yönlendirerek e, ne gibi durumlarda ek, ek olarak da vardır diye aileyi biraz daha o konuda bilgilendirmek dediğimiz hani psikoeğitimin bir kısmı. Şimdi e, burada şöyle görmek gerekiyor. Kekeleme olduğu zaman da çocuklarda ister istemez böyle hani anneyle babayla olan iletişim ya da ev içerisindeki iletişim konusunda sorunlar yaşanabiliyor. Ve bunlar genelde stres arttığı zaman, kaygıları arttığı zaman da daha böyle tetiklenir bu durumlar. Zaten kaygılı çocuklar bir de üzerine böyle bir kekeleme ortaya çıkınca ailelerin sürekli düzeltmeye çalışmak ya da ağzına oturup bakarak böyle konuşmasını sağlamak ya da sürekli uyarılarda bulunup aman nefes al, yavaş konuş, yavaş dur, tekrar söyle gibi sürekli o uyarıların yapılması her ne kadar yardım etmek amaçlı gibi görünse de aslında çocuğun stresini daha fazla arttırdığını biliyoruz ve e, çocuğun ya tamamen konuşmayı keser, artık onunla beraber hiçbir şekilde çıkartmaz konuşmaları ya da daha fazla kekelediğini görüyoruz. Yani konuşmaya küsmek gibi, hani sürekli sorunu yüzüne vuruluyor tarzı. Onun için aslında oradaki biraz daha sakin olup hani çocuğu böyle sürekli uyarılarla ya da düzeltmesini istemek e, gibi, böyle çabalamasını istemek gibi e, isteklerde bulunmak yerine e, bir şey yokmuş gibi davranmak, olabildikçe daha rahat bir alana vermek, yani böyle konuşmasına müsaade etmek, zaman tanımak aslında o konuşmaların bitmesine ve ardından hani bir o sorunun çok ciddi bir problem olarak yaratmadığının göstergesi olarak ailenin hani normal hayatının akışına devam ettirmelerini istiyoruz. Yani çok ciddi artık sorunlar olduğu zaman dediğiniz gibi o dil terapisi ve konuşma terapisi erken bir zamanda başlaması, o artık kekemeliğin ne kadar hayatını etkiliyor ve ne kadar işlevselliğini bozuyor ki bunu böyle sosyal ilişkilerde bozulmalar görüyoruz konuşamadığı için. Aileyle kendini tanımlamakta, kendini isteklerini dile getirmekte sorunlar yaşamaya başlıyor. E, o da doğal olarak özgüven problemlerin tam gelişeceği dönemlere denk geldiği için o ilerisi için e, koruma amaçlı aslında erken tedavi çok şarttır. Yani erken müdahale. Bu
Her şeyde o gibi erken.
olduğu gibi evet, ne kadar erken sorunu yakalayıp müdahale edersek o kadar ilerisi açısından koruyucu olur. Yani daha çok koruyucu e, durumunda aslında düşünmemiz gerekiyor. Ve dediğim gibi yani ailenin bunu böyle çok büyük bir problem olarak ve hani sanki çocuğunun hayatında başka bir sorun yokmuş gibi sürekli onun üzerine durmaları çocuğu rahatlatmıyor, yardımcı olmuyor. Tam tersi çok daha
Evet.